Savaş Bey, Osmanlı Ocakları Genel Başkanı Kadir Can Polat e, beyefendiyi e, iletişim kurar mısınız? Rica ediyorum.
Ama şimdi do- dolar ne olur Sayın Başkanım?
<laughs>
Ne olursa olsun bilmemiz lazım ki Türk milletini ve devletini hiçbir güç yıkamayacaktır. Dolar üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan tüm yapılara bizim bir serzenişimiz var. Dolar yüz lira değil bir milyon dahi olsa biz Türk milletinin yanındayız, Türk devletinin yanındayız, devletimize ve milletimize. Onların lider kabul ettiği şahsiyetlere kim saldırıyorsa biz de ölümüne o liderlerin, ölümüne devletimizin, milletimizin yanındayız. Şu anda dünyada ekonomik büyük bir sıkıntı var.
Doğru.
Çok küresel bir sıkıntıdan bahsediyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı'nın başladığını defaten izah ediyoruz. Ne diyoruz?
Evet.
Covid salgını bugün aslında kimyasal ve biyolojik bir silahtır. Atom bombasından daha fazla her gün insanlarımızı katlediyor. Yani şu anda dünyada yeni bir düzen, yeni bir nizam oluşuyor.
Bir şey sormak istiyor musun?
Bunun içinde biz Erdoğan'ı dolar çıktı diye eleştirip Türk milleti ve devleti için yapmış olduğu mücadelelerde onun karşısında mı olacağız?
Evet. Bir doları sordum.
Yoksa dolar değil ne olursa olsun biz devletimizin ve milletimizin çıkar ve menfaatlerini gözeten Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında mı olacağız diye bir öncelikle kendimize bu soruyu sormamız lazım.
Devletimizin, milletimizin yanında olacağız Sayın Genel Başkan. Devletimizin